Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım bugün. eFootball 2024 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yine üçlü bir savunma taktiği ama bu sefer bazı değişiklikler var. İleride zaten değişiklik var. Gördüğünüz gibi çift ofansif orta saha var bugün. Ve açık yok, onun yerine kanat var. Bir de bazı oyuncuları değiştirdim. Van Dijk ve orta sahada gördüğünüz gibi Casemiro yok. Yani ikonumuz var sonuçta, ikonumuzu da oynatalım. Bu canım kardeşimi pek sevmesem de biraz sırıtsa da orta sahada bugün kendisine güveniyorum. Umarım iş yapar. De Bruyne'yi de bayağıdır oynatmak istiyordum aslında. Baktım ki yani yer açılacak gibi değil, dedim yer açalım. Mbappe'yi kesmek zorunda kaldık o yüzden De Bruyne için. Ama çok önemli değil. Bu maçlık De Bruyne oynayacağız. Umarım güzel bir maç olur. Hadi bakalım. Maçımızı buldu. Rakibimizin dizilişine bir hemen bakmak istiyorum. 4-1-2-3 mü? Evet, 4-1-2-3. Zaten kenarda yazıyormuş. Ben onu nasıl görmedim ya. İyi oyuncuları var. Gerçekten iyi oyuncuları var. Yedeklerine bakacağım. Tamam. Bir tek Mbappe orada var. Beni korkutabilecek. Bu arada Mbappe yüzde oynamıyor mu? Nasıl 99 adamda? Dizilişten yüksek ihtimalle. Bizde form grafiği düşük bir isim. Marquinhos'un formu düşük. Ama stoperde olduğu için pek etki etmez diye düşünüyorum. Ederse de çıkartırız. Çok önemli değil. İlerideki adamların formu iyi olsun da gerisinin gerçekten pek bir önemi yok. Bir şekilde idare ederiz, oynatırız o adamı yani. Bir de kalabalık bölgeler olduğu için telafi edebiliriz. Stoperin yapacağı bir hata ayrı da tabii. Form düşüklüğünden dolayı hata yapmazlar diye düşünüyorum. Ama ilerideki bir adamın kaçırdığı pozisyon gerçekten çok büyük etki ediyor. Neymar, Bellingham. Şu an mükemmeliz. Messi. Messi! Bir an atacak diye düşündüm, biliyor musunuz? Gerçekten mükemmel getirdi topu yani. Messi'nin zaten bilekler mükemmel ya. Çok hızlı dönüyor, çok hızlı gidiyor. Şöyle bir ön direk tarzında Erling verdi Leo Messi. Şaka mısınız ya? Lan? Çok güzel. Girdin Neymar içeri. Ronaldo atamadı be. Yapış yapış. Van Basten. Foul yok orada.
Ulan güzel pasta aslında. Adam orada niye kaleden döndü onu anlamadım ben. Bilerek mi yaptı acaba yoksa yanlışlıkla mı? Yanlışlıkla yapmış da olabilir. Ki yüksek ihtimal yanlışlıkla yapmıştır. Çok güzel. Aa lan De Bruyne niye çarptı o? Tam Neymar'ın ayağındaydı yani top. Messi gitmesine izin vermedik. Güzel. Neymar, De Bruyne. Çok sıkışık oyun burada şu an. Aa Bellingham. Ronaldo. Foul? Nasıl foul yok ya? Yani Carrasco. Lan Bellingham al artık. Marquinhos. Virgil bravo. Çok kötü bir pas attım ama. Gerçekten çok kötü bir pas attım. Bravo kale. De Ligt yapış Messi'ye. Güzel ama bedavadan korner oldu ya. Bedavadan korner oldu yani. Hiç gerek yoktu ona. Neyse. Sağlık olsun. Onu uzaklaştırırız. Şu an bilmiyorum gol yapamadık yani. Ronaldo kornerlerden hep korkmuşumdur. Her oyunda. Her oyunda yani istisnasız. Messi. Van Basten. Van Basten. De Bruyne biraz geç kaldı. Bir de neden De Bruyne geliyor abi? Messi, Neymar, Messi falan gelsin oradan bari. Messi. Bellingham'dı pardon, özür diliyorum. Messi dedim. Petit. Van Basten kaçtı artık. Marco Van Basten. Dakika 32. Açılışı yapıyor Marco Van Basten. Böyle forvetlere bayılıyorum işte. Veriyor, gidiyor. Böyle forvet forvettir abi. Güzel. O nasıl bir cümle oldu bu arada? Böyle forvet forvettir. Yapma ya. Al Allah. Messi. Baskı. Ya baskı Messi. Messi. Ne baskı orada. Güzel. Van Basten alamazsın. Hiç şaşırtmadın. Van Basten. Yani dönüp topu al en azından. Çünkü alamayacağım belli yani. Koşturmaya gerek yok öyle. Bellingham. Kötü bir pas attık orada. Sıkıştırdık biraz orada. Haksız oldu. Messi. Ya Messi'm. Yapma. Yapma bunları ya. Bravo be Van Dijk. Şaka mısınız? Bravo lan. Bravo lan. De Bruyne. Hadi çocuklar be. Nasıl alamadık lan? Çekmiş topu, ben de aldım sandım. Bravo. Bravo. Neyse. Neyse iyiyiz. İyiyiz. Sakiniz. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Birilerini mi soksak oyuna diye bir düşünmekteyim ya. Kimi sokabiliriz?
De Bruyne'yi pek kullanamadık aslında. Onun yerine ilk defa Bruno Fernandes'i mi oynatsak? Bir denemek istiyorum Bruno Fernandes'i. Kolo Muani'yi de aslında oynatasım var ama Van Basten şu ana kadar iyi. Ama Kolo Muani'yi de sokalım ya. Kolo Muani'yi de sokalım. Gerçekten oynatasım var çünkü Kolo Muani'yi de. Tamam. Bu değişikliklerle ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Rakibimiz de hazır dedi. Biz de hazırımızı çektik. Hadi bakalım. Halledelim çocuklar. Çocuklar bunları halledelim bak. Bunlar halledilmesi gereken mevzular. Haydi. Yapış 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 hemen baskı. Ya abi bu pas nasıl geçiyor ya? Marquinhos onu etrafından geçirmez. Bravo Marquinhos derken bir daha kaptırdık. Topların hepsi adamın önünde kalıyor şu an. O yüzden ben korkmuyor değilim. Kolo Muani gider misin? Biraz geç kaldın Kolo. Koşu yaparken biraz geç kaldın. Mesela Van Basten olsa çoktan gitmişti. Abi nasıl önünden geçiyor? Gerçekten nefret ediyorum şunlardan ya. Bellingham. Messi. Neymar biraz yalnız. Bravo. Messi geçer misin dedim. Geçemedin. Bellingham. Bruno. Gel Marquinhos. Çok güzel bir atak oluyor şu an. Derken Neymar pas arası yaptı orada ya. Çok cılız bir pas kaldı. Sertçe atsaydı çok çoktan gitmişti yani top. Bruno. Oy! Bruno. Fena vurmuştum ama ha. Vallahi var ya. Felaket vurmuştum yani. Bravo be Van Dijk. Bravo be adam. Markin. Messi. Bellingham. Kolo. Kolo. Kolo verdi de Bellingham veremiyor abi. İçimden vurdu bak topa yine. Ulan bir gariplikler var bu oyunda ama anlamadım yani. Gerçekten gariplikler var yani. Marquinhos. Van Dijk bravo. Kolo. Bruno. Neymar. Neymar Junior. Neymar. Abi gidersin diye düşünüyorum ya. Ulan bir de yani Neymar abi. Kart da yüksek öyle 95'lik Neymar da değil. Bir güvenelim dedik. Bravo Marquinhos. Önünde var ya tank gibi durdu. Mükemmelsin. Bravo. Takım ileri attı biraz. Bir tık. Dikebilmem lazım. Güzel. Kolo Muani indirir mi? İndirdi de. Adama çarptı. Yine Kolo. Bravo Peto. Güzel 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 olur. Olur.
Bellingham. Ya Neymar. İkidir aynı şekilde kaptırıyorsun. Canını yediğim ya. İki oldu be. Bravo. Kötü pas. Çok kötü pas attım orada. Çok güzel. Allah'tan geçmedi ya. Kolo Muani'yi soktuktan sonra biz bir mallaştık ya. Gerçekten Kolo Muani gitmedi oraya sanki. Biz bir garip oldu ya. Kolo o pası da atamadı. Kolo o pası da atamadı. Kolo Muani bildiğiniz dolaşıyor sahada yani. Ya bilmiyorum. Kolo Muani girene kadar daha topluyduk. Gerçekten topluyduk. Kolo Muani'yi sokarak biraz hata yapmış olabilirim. Yine kötü değildik. Topa hakimdik. Güzel pas yaptık ama gol yollarında sıkıntı çekmemizin en büyük sebebi Kolo Muani diye düşünüyorum. Çünkü koşu yapmıyor. Ve ayakları da biraz <laughs> bilmiyorum. Kolo Muani ile çok güzel maçlar oynadım mı? Oynadım. O başka bir mesele ama form durumuna da bakmadık şimdi. Yalan yok. Belki de formu çok kötü olduğu için böyle oynadı. Bilemiyorum ama dediğim gibi Van Basten kalsaydı daha iyi olurdu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bugün yine üçlü savunmayla oynadık. Yani bu oyunda üçlü savunma iş yapıyor gibi duruyor. Beklerde de açık vermiyoruz. Garip şekilde beklerde hiç açık görmedim gerçekten. Üçlü savunma gerçekten benim hoşuma gitti bu oyunda. Ama önceki videoda oynadığımız diziliş daha çok hoşuma gitmişti. Yalan değil, çift ofansif orta saha pas anlamında iyi ama ileriye koşu anlamında biraz sıkıntı çekebiliyorsunuz. Eğer izlemediyseniz önceki eFootball 2004 videosunda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.